Merhaba. <clears throat> Bugün dört Eylül Çarşamba. Yani <laughs> nasıl başlayacağım bilemedim. Ama nasılsınız, iyi misiniz? Yani umarım iyisinizdir. Yani çünkü ben oldukça iyiyim. Akıl almaz bir şekilde hala gelişmeye devam ediyorum. Ben, e, en son paralel barda on yedi tur atmıştım. İkisi yan olacak şekilde yan yürüyerek on beş düz iki yan tur atacak şekilde yürümüştüm. Sonra, e, paralel barın içinde Walker'la biraz yürümeye çalışmıştım. E, sonra daha sonra paralel barın dışında koridorda Walker'la biraz yürüdüm. beş metre kadar. Sonra on metre sonraki gün. Sonraki gün yirmi metre. En sonunda bir tahminimce yirmi beş otuz metre yürüdüğüme eminim. Walker'la bir otuz metre, yani bir koridoru baştan sonuna kadar yürüdüm. Yani, ee, daha öncesinden doktorum bana Walker'da yürüyemediğim için raporunu yazamayacağını söylemişti. Ama, e, artık fizyoterapistim dedi ki sen artık Walker'da yürüyebiliyorsun. Ondan dolayı Walker'ın raporunu doktora söyleyelim, yazsın dedi. Ben de söyledim. Yani gelişiyorum. Gelişmeye devam ediyorum. Hani önceden benim şey kaygım vardı. Ben buradan ya asansördeyken bir çocukla karşılaşmıştım. Çocuk tekerlekli sandalyede oturuyordu ve bana taburcu olacağını söylemişti. Ben de öyle söyleyince buradan iyileşemeden e, o taburcu olacağımı düşünmüştüm. Ya az önce yanımdan bir abi geçti de o yüzden dikkatim dağıldı. Ya şey diyordum, asansörde bir çocuk görmüştüm, tekerlekli sandalyede oturuyordu ve taburcu olacağını söylemişti. Ben de onun gibi buradan iyileşemeden taburcu olacağımı düşünmüştüm. Ama o durum öyle değilmiş. Yani ben şu an tam olarak Walker'da yürüyerek çıkmıyor olsam da Walker'da yürüyebiliyor olarak çıkıyorum. Yani önceden Walker hiç yapamazken şimdi Walker'da e, bütün günümü Walker'da geçirecek kadar olmasa da Walker'da yürüyebiliyor olaraktan buradan taburcu olacağım. Yani oldukça güzel bir haber. Yani şimdi kafamı karıştıran bir durum var. Bana doktorlarım e, F E S tedavim bittikten sonra taburcu olacağım söylemişlerdi.
Ee, yani normalde F E S'le e, üst robotun e, aynı anda bitmesi gerekiyordu. Ama üst robot bozulmuştu. Şimdi F E S bitti ama üst robot tamir olmuş. Bundan dolayı e, ben tekrar üst robota başlayacağım sanırım. Değerlendirmeye aldılar beni. Bundan dolayı e, ya bu benim anksiyetem ne zaman geçecek ya? Bu yani bu video çekerken insanların beni izliyor mu, dinliyor mu şey endişesi beni çok rahatsız ediyor. O yüzden sürekli bir yerlere bakıyorum, bir sesler duyunca çok <laughs> bu konuda biraz kendimi geliştirsem iyi olacak. Ee, neyse, ne diyordum hiç hatırlamıyorum ya. Hatırlayınca döneceğim. He, evet, şimdi <laughs> aradan bir dakika geçti. Ee, benim e, üst robot başlayacak mı yoksa başlamadan mı taburcu edecekler? O konuda hem fikir değilim, yani hiçbir fikrim yok. Ee, net bir e, bir şey söyleyemiyorum. Ama şimdi şöyle bir durum var. Şu anda söylenen şuydu: F E S bittikten sonra taburcu. Benim F E S bitti. Eğer üst robota ben tekrar başlarsam e, tahmini olarak ben daha bir ay hastanede tedavi olmaya devam edeceğim. Yani tahmin olarak bir ay. E, bu bir ay daha tedavi olmak demek gerçekten büyük bir gelişim göstereceğim anlamına geliyor. Yani bu konuda ee, yine dikkatim dağıldı. Az sonra geliyorum. Yani işte demek istediğim şey, umarım ee, bir ay daha hastanede yatmaya devam ederim de tedavilerim olmaya devam eder diye umut ediyorum. E çünkü gerçekten günün sonunda e, ben eve gidip evde yatmak istemiyorum yani. Tedavim devam etsin istiyorum ama şimdi şöyle de bir şey var. Ben diyelim ki yarın beni taburcu edecekler. Bugün günlerden ne? Çarşamba. Hadi cuma günü taburcu etsinler beni. Ee, ben bu durumda yani şey yapmam, oturup ağlamam yani. Çünkü sorun değil.
Alırız bir Walker. Evde kolumu bacağımı çalışmaya devam ederim. Ve ee, evde Walker'la yürümeye başlarım. Gelişmeye başlarım. Yani bundan dolayı benim yanımda o stajyerler olmayınca ben çok bir şey kaybetmeyeceğim. Yani bugün mesela yatak antrenmanı günüydü. Stajyer yanımda. Fizyoterapist oturmuş masasında stajyeri göndermiş. Stajyere diyorum ki sırada ne var? Ne hareketi yapacağız? Telefonda şöyle şey yapıyor. WhatsApp'tan birine yazıyor. Ya hani cidden mi yani? Ben orada şınav çekiyorum. Orada WhatsApp'tan birilerine yazıyor. Yani bu mu gerçekten yani? Bu mu aktif tedavi? Bu mu yani e, en iyi tedavi? Ben evde eminim ki yani burada aldığım tedavinin seviyesi on üzerinden beş ise evde rahat dört olur yani, alırım. Hareketlerin hepsini ezbere biliyorum. Yapacağım her şeyi biliyorum. Yani bir günde yarım saat e, yatak antrenmanı burada yapıyorsam evde daha fazlasını, kat ve kat fazlasını ezbere bildiğim için yapabilirim ve bu bunu tabii şey yapmak lazım. Bir düzene sokmak lazım. Bir gün üç saat yaptım da diğer gün on dakika yaptım gibi olmaması lazım bunun. Bunun bir düzene girmesi lazım. O yani buradaki e, işte artısı bu. Burada düzenli bir şekilde her gün yarım saat ya Walker'da yürüyoruz ya da yatak antrenmanı yapıyoruz. Ama boş geçmiyoruz. on dakika yapıp bırakmıyoruz. Kimi zaman kırk dakikaya uzuyor ama asla yarım saatin altına düşmüyor o tedavi süresi. Ondan dolayı evde de ben yine e, yapacağımı yaparım ama o süreyi kısmamak zorundayım. Bunu başarabilir miyim bilmiyorum. Şu karşısı gölge olmuş, ben oraya geçiyorum. Hey be, gölgeyi seveyim böyle, şu güneşe baksana. Şurada <laughs> on dakikadır kafamı böyle üstüne vuruyor. Diyeceğim de kafam da buz gibiymiş. Tam da şu lambanın altındaki gölgede durduğum için e, kafamı korumuşum. Güzel. Yani ensem biraz yanıyordu. Kafamı korumuşum ama. Neyse. Ee, yani demek istediğim şey, taburcu olunca dünyanın sonu gelmiyor. Yani bunu ee, Ben endişelenmiyorum. Yani siz de endişelenmeyin lütfen. E, sadece e, işte tek sıkıntı o süreyi ayarlamak olur. O da yani bir gün olmaz, üç gün olmaz. Ama beşinci gün olur yani, onu da ayarlarız bir şekilde. E, ilk gün abartılır, ikinci gün salınır e, derken bir düzene girer o da yani. E, yani tahminimce e, doktorun söylediğine göre dört ay taburcuyum. Yani onun anlamı şu: taburcu olduktan sonra dört ay sonra çağıracaklar anlamına geliyor. Ee, yaklaşık dört ay. E, o dört ayın sonunda e, inanıyorum ki ben eve gittiğim Ömer'le dönen Ömer arasında hayvan gibi fark olacaktır. Şu anda bakın size söylüyorum. Ben Walker'la yaklaşık olarak bir iki kere dinlenerek yirmi beş metre kadar yürüyebiliyorum. Maksimum canım çıkıyor. Canım çıkacak seviyede. Şu anki seviyem bu. Ee, şu an Eylül ayındayız. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Ben Ocak ayında, yani dört ay sonra eminim, tamam mı? Eminim. Bırak yirmi beş metreyi, ben kilometre gitmiyorsam iyidir yani. Diyerekten bu videoyu bitireyim. Yani anlatacaklarım bu kadardı. Buradan izleyen bütün e, akrabalarıma, aileme, e, arkadaşlarıma, arkadaşlarım izliyor mudur bilmiyorum da yani beni sevenlere ben de sevgilerimi yolluyorum. İyi olun. Omurilik hasarı kötü bir şeymiş ya. Yani yirmi yıldır ben omurilik hasarı alan kimseyi duymamıştım yani. <laughs> Baksana yani. Omurilik hasarı bölümünde yatıyorum. Yani bir gün okul dönüşü ansızın omurilik hasarı alacağım bir kaza geçiriyorum. Yani <laughs> yani şu an gülerek anlatıyorum bunu çünkü gerçekten komik bir şey yani. Ee, kim hayatı boyunca kaç kere omurilik hasarı alır ki? Ya şey aklıma geldi biraz, e, üzücü bir şey aklıma geldi. Ben iş uğraşına gidiyorum orada, e, Meral ismindeki bir hocayla tanıştım. Meral hocayla. E, çok kendisi çok iyi, çok güler yüzü. Hani bu işi gerçekten para almak için değil, yani Severek yaptığını yani emin olduğum insanlardan, çok nadir insanda, insanlardan birisi. Kendisi hastalara nasihatler veriyor. Yani bunu şey anlamında söylemiyorum. Ee, yüzü asık birini gördüğünde neşelendiriyor. Ee, bir derdi olana derman oluyor. Malzeme malzemeye ihtiyacı olana boya alıyor, boncuk alıyor, kağıtlar alıyor. Yani kadın para kazanmak için gelmiyor, para harcamak için. Ya demek istediğim, para harcayıp hastaları mutlu etmek, onların mutluluğundan kendisinin de mutlu olmasını sağlamak için geliyor. Çünkü insanları mutlu etmekten e, zevk alıyor ve bunu yapmak için e, geliyor. Para almak için değil. Mutlu etmek ve mutlu olmak için geliyor kadın. Ve geçen gün, geçen perşembe üç gün önce kadar e, yok. Salı, pazartesi, pazar, cumartesi, cuma. Bayağı beş altı gün olmuş. Ee, bugün çarşamba, geçen perşembe. Evet, bayağı altı gün olmuş. altı gün önce e, Meral Hoca bize izne ayrılacağını söyledi. Ve ben de tahmin olarak taburcu olma ihtimalim olduğunu söylemiştim. E, bundan dolayı kadın bana doğum günüm, iki hafta sonraki doğum günümü, e, doğum günümde burada olamayacağımız için o gün benim bir Eylül'de doğum günümü kutladı. Pasta aldı. Mumları üfletti. Yani gerçekten ben hayatımda ilk kez ailem dışındaki birinin benim doğum günüm için bir şeylerle uğraştığını gördüm yani. Benim için bir ilk oldu bu. Orada bazı hastalar ve refakatçileriyle tanıştım. Yani yine halime şükretmek e, zorunda kaldığım durumlar gördüm. Bazı çocuklar gördüm. E, yani trafik kazası geçiren bazı çocuklar, küçük çocuklar, sekiz ila on bir yaşları arasında bir sürü çocuk geliyor oraya, iş uğraşı yerine. Çünkü orada boyama yapıyorlar, e, çizim yapıyorlar, e, eğleniyorlar yani. Beyin hasarı almış yani bu çocuklar. Benim kafatasımda iki çatlak vardı. Benim beyin hasarım yoktu. Boynu kırılanlar gördüm. Boynu kırılınca e, boyundan aşağısı tutmayan e, gördüm. Benim boynumda çatlak vardı ama kırılmamıştı. O yüzden bir ciddi bir hasar yoktu. Ya tabii e, bu çocuklar konuşma yetisini kaybeden gördüm. Yürüme, yürümesini, konuşmasını, yani birçok şeyini kaybeden e, çocuklar gördüm. Bundan dolayı halime şükürler olsun ya. Vallahi şükürler olsun. Ben ya ben o şeyleri, e, hastaları gördükçe o fizyoterapistlerin bana sen çok iyisin demesini artık şey olarak görmüyorum. Öyle moral vermek için söylediklerini düşünmüyorum artık. Gerçekten diğer hastaları gördüğüm için yani üç yıl falan tedavi görüp benim kadar iyi durumda olmayan hastalar gördüğüm için gerçekten ee, iyi durumda olduğumu biliyorum. Yani omurilik hasarı alan veya burada fizik tedavi alan diğer insanların gerçekten çok kötü durumda olduklarını gördüm. Yani, ya bundan dolayı ya herkese şifalar diliyorum. Umarım herkes ee, olabilecek en hızlı şekilde iyileşir. Bu fizik tedavi, yani neredeyse fizik tedavi belası diyecektim. Ama yani bunu demekten vazgeçtim çünkü bu fizik tedavi denilen şey belki de yani yüzlerce yıl önce yoktu. Ben ne zamandır fizik tedavi var bilmiyorum. Hiç araştırmadım. Belki yüzlerce yıl önce e, bir yerlerden düşen, omurilik hasarı alan insanlar ömrünün sonuna kadar e, bunu tedavi edemediği için belki ölüp gidiyorlardı yani. Şu anda bize bir yol sunulmuş, yani bize bir şifa, bize bir seçenek sunulmuş. Bu fizik tedavi denilen ee, sağlık hizmeti ne zamandır var bilmiyorum ama gerçekten bunu kim bulduysa